Kendime İyilik Yapasım Var podcastlere hoş geldiniz. Biliyorsunuz bu podcastler bazen sizi uykuya hazırlarken, bazen yoldayken siz ya da gündelik işlerinizle ilgilenirken sosyal duygusal öğrenme ile ilgili bilgileri eforsuzca kolaylıkla size taşımak için kaydediliyor. Eğer hazırsanız bugünkü konumuza geçelim. Bugünkü konumuz fazla düşünme tuzağı. Tabii ki bu fazla düşünmenin farklı farklı tuzak şekilleri var. Her birinden kısaca bahsedeceğim ve eğer bu tür içeriklerden hoşlanıyorsanız devam edebilmemiz için lütfen beğenmeyi, bize yorumlar yazmayı unutmayın ve hemen başlıyoruz. Öncelikle neden fazla düşünüyoruz ve fazla düşünmekten kastımız nedir? Ondan bahsedelim. Öncelikle analiz felci diye bir şey var ya da enformasyon obezitesi de deniyor buna. Yani bu da şu anlama geliyor. Sürekli olarak araştırıyoruz. Diyelim ki spora başlayacağız ve araştırmaya başlıyoruz hangisi benim için uygundur falan diye. Sadece koşacağım diyelim. Bu sefer ekipman araştırmaya başlıyorum. İşte nerede koşayım araştırmaya başlıyorum falan filan derken bir bakıyoruz ki neticede o konu bu konuyu açmış. Biz sürekli olarak başka başka videolar, başka podcastler dinliyoruz ve bir türlü harekete geçemiyoruz. Neden? Dunning-Kruger sendromu diye bir şeyden bahsetmiştim. Özellikle bunu YouTube kanalında bahsettim bundan. Şöyle ki bir şeyi ne kadar bilirseniz o kadar az hazır hissedersiniz. Aynı şey yabancı dil öğrenme konusunda da geçerli. Mesela istiyorsunuz ki belirli bir seviyeye gelin, sonra birden çat böyle bir şey açılacak ve konuşmaya başlayacaksınız. Halbuki öyle bir şey yok. Tam tersi ne kadar çok bilirseniz o kadar kendinizi ya tam olmadı ya falan gibi hissedeceksiniz. Dolayısıyla bu enformasyon obezitesi ve aslında o yetiyi edindikçe kendini bir türlü yeterli hissedememe hali bizim fazla düşünmemize sebep oluyor. Peki sadece bunun için mi fazla düşünüyoruz? Hayır. Aynı zamanda aslında bir erteleme davranışı. Yani ertelemek için bir bahane. Bütün bu araştırıyorum ya meseleleri. Çünkü beyninize şöyle bir mesaj veriyorsunuz. Ya tamam bugün daha yabancı dil öğrenmeye başlamadım ama araştırıyorum. Ben bu konuyla alakalı bir şey yapıyorum. Kısacası kendimizi kandırıyoruz. İşin kötü tarafı maalesef erteleme davranışlarının belirli bir süre ödülü de vardır. Yani gerçekten kendinizi bir şey yapmış gibi hissedersiniz. Dolayısıyla bu tuzaktan kesinlikle kaçmak gerekiyor. Bir diğeri tercih yorgunluğu. Günde on binden fazla karar veriyoruz. Ne yiyeceğiz, ne giyeceğiz ve bize her söylenene nasıl karşılık vereceğiz?
Şu yoldan mı gideceğiz, bu yoldan mı gideceğiz derken zihnimizin gürültüsünün altında eziliyoruz yine. Yani maalesef işte o açık sekmeleri kapatalım diyorum ya her seferinde. O şekilde zihnimizin dinlenebilmesi için bu aşırı düşünme meselesini halletmemiz gerekiyor. Bir diğeri de sürekli odağımızın dış dünyada olması. Sürekli olarak fazla veri girişi oluyor. altmış beş bin gazete kadar, yanlış söylemiyorum, altmış beş bin tane gazete. Gazete bilir misiniz? Yeni nesil artık basılı gazeteyi çok görmüyor ama o kadar veri giriyor günde beynimize. Bu eskilerde çok daha azdı. Şimdi artık sosyal medyada sürekli olarak içerik tükettiğimiz için ve şehirler kalabalıklaştığı için o ses, o şehrin gürültüsü, fazlaca akan insanlar, beynimiz aslında hepsini algılıyor ve aslında sadece uyuduğumuzda onu işte sen gereklisin, sen değilsin, sen kalıcı hafızaya git, sen, seni gömelim gitsin diyor. Ama oraya gelene kadar gün içinde o karmaşanın zihnimizi inanılmaz derecede meşgul ettiğinin farkında bile belki değiliz. Üstelik sonra diyoruz ki ya ben niye öğrenemiyorum, niye verim alamıyorum? İşte fazla düşünmek meselesi neden bu kadar önemli? Çünkü eğer bu meseleyi halledersek üç saatte yaptığımız işi bir saatte yapabiliriz. Yani daha verimli çalışabiliriz. Belki ders çalışıyoruz, oturuyoruz altı saat, ya niye notum düşük geldi? Çünkü aslında zihnimiz gerçekten bütün kapasitesiyle o konuya odaklanamıyor. Arkada açık bir sürü sekme var. Neyse, tekrar söylüyorum, fazla düşünmek bize zarar verir. Hiçbir zaman tam olarak hazır hissetmeyeceksiniz. Bu mental yorgunluğunuz bu düşünme meselesini halletmediğiniz sürece geçmeyecek. Bir işe başlayamayacaksınız. Çünkü bir türlü edindiğiniz bilgiye ya da kendinize tam olarak güvenemeyeceksiniz. Daha kötüsü yaratıcı fikirler ve çözümler bloke olacak. Neden? Çünkü prefrontal korteks, yani biliyorsunuz en çabuk yorulan, en çabuk pe-, pes eden kısmı aslında zihnimizin, beynimizin. E, dolayısıyla da aslında daha gerilerde o hani zihnimizde, beynimizde çözüm bulmamızı sağlayan, ya işte şu saatte şurada olmam gerekiyor ama aynı zamanda da şunu yapmam gerekiyor dediniz. Buna çözüm bulmak da aslında yaratıcı bir fikirdir. Dolayısıyla yaratıcılık merkeziyle çözüm bulma, problem çözme merkezi aslında beyinde aynı. Ama biz eğer sürekli olarak o zihin gürültüsüyle mücadele ediyorsak bu kısma ulaşamıyoruz. Dolayısıyla burası da sekteye uğruyor. Hatırlarsanız eğer Zeigarnik etkisi diye bir şeyden bahsetmiştim. Diyelim ki bir şeyi hatırlayamıyorsunuz, bir konuya çözüm bulamıyorsunuz. Dedim ki kendinizi rahatlatacak bir şey yapın, az sonra oraya geleceğiz.
O şey şıp diye aklınıza gelecek. Aa, şu şarkı neydi, neydi, neydi? Düşündükçe bulamazsınız. Ya şunu nereye koydum, nereye koydum, kayboldu, kayboldu. Aradıkça bütün evi al aşağı edersiniz, yine bulamazsınız. Ama sakince odağınızı değiştirip başka bir şey yaptığınızda ve zihninizi boşalttığınızda birden o şey aklınıza gelecektir. Çünkü dedim ki daha önceki bölümlerde de beyniniz nasıl ki uyuyorsunuz ama mide bir yandan çalışıyor, kalbiniz hala atmaya devam ediyor. Beyniniz de sürekli çalışmaya devam ediyor. Ve maalesef beyin aynı zamanda da şöyle bir şey yapıyor. Sizin ısmarladığınız şey üzerine çalışmaya siz fark etmeseniz de devam ediyor. Bu da aslında açılmamış her sekmenin bize zihin yükü olduğunu ve zihin kapasitemizden yediğini gösteriyor. Neyse. Aslında bu şekilde tek yaptığımız, öyle çok düşünerek tek yaptığımız şey stres hormonlarını salgılamak. Kortizol salgılıyoruz. Dolayısıyla bağışıklık sistemimiz olumsuz etkileniyor. Daha stresli oluyoruz, daha verimsiz oluyoruz, daha kolay hastalanıyoruz, ağrılarımız oluyor çünkü ağrı eşiğimiz düşüyor vesaire. Yani bu kadar düşünmeye gerek yok. Peki, şimdi önerdiğimiz şey hiçbir şey umursamamak mı? Aman boş ver ya demekten mi bahsediyoruz? Hayır, tabii ki. Tabii ki hayır. Ne yapacağız? Düşüncelerimizi kesinlikle organize edeceğiz. Ben neleri azaltabilirim? Neleri sadeleştirebilirim? Ya da acaba ben kendimi bu veri akışından ne kadar koruyabilirim? Ya da beynimin birazcık dinlenmesini sağlamak için kendime alan, zaman tanıyabilir miyim? Özellikle düşüncelerimizin bu kadar yoğun olmasının asıl sebebi düşüncelerimiz hakkında düşünmemiz. Çünkü ortada hiçbir şey yok. Aslında uygulamıyoruz, bir eyleme geçmiyoruz ama düşündükçe düşünüyoruz. Korkmaktan korkuyoruz. Ya bir şey olursa? Aklımızda aslında gerçekleşmemiş, muhtemelen gerçekleşmeyecek senaryolar dönüp duruyor. Dolayısıyla bunun yerine başka şeyler yapmamız gerekiyor. Birincisi planlamak. İkinci beyin diye bir şeyden bahsetmiştim. Lütfen lütfen bunları küçümsemeyin. Telefonunuzun notlarına özellikle hani yapıldığı olarak işaretlenebilecek şekilde o gün yapacağınız şeyleri yazmış olsanız, beyninizde aa şu kişiyi arayacaktım, alışverişe gittiğimde şu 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 şeyleri alacaktım ları akılda tutmak için uğraşmak zorunda kalmaz zihniniz. O zaman zaten dışsallaştırdığınızda nörobilimsel olarak tamam ben bu sekmeyi kapıyorum diyor beyin. Çünkü beyin artık buna ulaşabileceğine, o alışveriş listesinin, o gün yapılacaklar listesinin bir yerlerde olduğuna ikna oluyor. Ve sürekli onlar açık sekme olarak sizin zihin kapasitenizden yemiyor. Bir diğeri analiz meselesi her zaman sınırlandırılmalı. İlk başta bir saatlik ufak bir araştırma yapacağım. Sonra ufak ufak başlayacağım ve kervan yolda dizilir. Yani spora mı başlayacağım? Olabilecek en basit şekilde kaynaklarımı en az kullanarak belki günde on beş dakikayla başlayacağım. Ya da haftanın üç günü yarım saatle başlayacağım. Anlatabiliyor muyum? Ama belki ilk başta sadece evde hiçbir ekipman olmadan videoları izleyerek, taklit etmeye çalışarak başlayacağım. Ve sonra bakacağım neyi daha iyi yapıyorum, neyi seviyorum, ne bana iyi geliyor, ne iyi gelmiyor. Ya da sadece bir koşu grubuna katılacağım, onlarla birlikte koşacağım. Bisikletim varsa sadece bir bisiklet grubuna katılacağım, bisiklet kullanacağım. Ve bunun için herhangi bir şey ödemeyeceğim. Herhangi bir ilk başta şunu da alayım, bunu da alayım şeklinde ekipmanlara kendimi boğmayacağım. Ama yolda ihtiyacım oldukça ihtiyacım olduğu kadarını araştırıp almaya çalışacağım. Dolayısıyla ilk başta yapılan araştırmanın bir saati aşmaması ve başlangıçtaki kaynakların mümkün olduğu kadar minimum düzeyde tutulması gerekiyor. Bir diğer öneri kendi reset düğmemizi, yani bu resetimizi bulmak. Nedir bu? Açıp kapama düğmesi. Bu bazıları için örneğin sahile gidip kahvemi yudumlarken denize bakmak, uzaklara bakmak çok işe yarayabilir. Zihninizi rahatlatacak herhangi bir şey. Tabii ki herhangi bir madde, bir şey olmamalı. Ya da bir ağacın altına oturup ya da bir kafeye oturup kitap okumak. Ya da sadece günde on dakika, on beş dakika basit bir şey yani ve kısa sürecek bir şey. Bir günlük yazmak, hissettiklerimi kağıda dökmek. Bilmiyorum, herkes için farklı bir şey olabilir ama bu reset düğmenizi lütfen bulun. Şimdi haliyle tabii ki nasıl yapacağız diye soracağız. Öncelikle zihnimizi nasıl durdurabiliriz? Bilmeliyiz ki mükemmel karar diye bir şey yok. Yani ne karar verirsek verelim, aa aslında o zaman da şöyle yapsaydım daha iyi olurdu diyeceğiz muhakkak. Ama mesele bu değil. Önemli olan başlayabilmek, önemli olan harekete geçebilmek. Ve bir işe başladığımız zaman kontrollü bir şekilde aralar vermemiz gerekiyor. Ve bu bizim üretkenliğimizi azaltmıyor, aksine artırıyor. Diyelim ki ders çalışıyorum ve diyorum ki altı saat başından kalkmadım, üç saat başından kalkmadım. İyi yaptın. Bu bir meziyet değil, bu iyi bir şey değil ki. Normalde zihninin belirli aralıklarla dinlenmeye ihtiyacı var. Ama bu dinlenme sırasında veri girişi olmamalı.
Diyelim ki ders çalışıyorsunuz, diyelim ki bir proje üzerinde çalışıyorsunuz, işinizle alakalı çok ciddi bir şeyler var. Yarım saatte bir, bir pencereyi açıp temiz hava almak, oksijen o kadar, o kadar hayati ki ve sanıyoruz ki nefes alıyoruz. Maalesef artık çok fazla hareket etmediğimiz için beynimiz o oksijenden de mahrum. Yani oksijen kırıntılarıyla diyeyim, kırıntılarıyla idare etmeye çalışıyor zihnimiz. Halbuki diyelim şöyle bir esneme hareketi yapsak üç dakika, nefes alsak versek sadece yarım saatte bir saatte bir. O kadar fark edecek ki sonrasında bir saatte yaptığınız işi bakacaksınız, aa yarım saatte yapabilir hale geldiniz. Dolayısıyla aslında zihninizi her zaman kendinizi rahatlamaya programlamak gerekiyor. Ben ne yapsam bu daha basit olur? Çalışma ortamımı nasıl düzeltirsem daha az dosya olur. Beynimizi bir bilgisayar gibi düşünelim. Masamızın üstünde olan bütün dağınıklık ayrı ayrı birer dosya. Benim çalışma masamın üstünde sadece beni iyi hissettirecek bir işte fotoğraf gibi bir şey, belki ufak bir ne bileyim çiçek olabilir. Bunun gibi bir şey haricinde kalem yok, defter, kitap yok. Ki öğretmenken de böyleydi. Bilgisayarım, fotoğraf ve bana hayatı hatırlatacak bazen renkli bilyeler, bir taş, bazen bir ufak belki bitki olabilir. Neden? Diğer şeyler hemen elimin altında çekmecenin içinde ama baktığım zaman zihnimde ayrı bir dosya, ayrı bir yer işgal etmiyorlar. Ve bu reset meselesi aslında bunun baş harflerinden oluşan bir şiir gibi düşünün. Yani İngilizce tabii ki ama ben yine size aktarmaya çalışacağım. Reset düğmesinin R'si rest sözcüğü için, yani dinlenin diyor. Ve tabii ki nasıl ara vereceğiz? Tekrar söylüyorum. Sosyal medyaya bakarak değil, müzik dinleyerek değil, müzik dinleyecekseniz sözsüz olabilir. Onun yerine hiçbir şey yapmadığınız, sadece nefes aldığınız durağan bir şekilde. Ve ikinci adımımız nefes alıp vermek. Doğru nefes aldığımızda biliyorsunuz bir sempatik sinir sistemimiz var, bir parasempatik sinir sistemimiz var. Ve bu savaş kaç modunda olmamamız için, bilmiyorum savaş kaç modunu biliyor musunuz? Onda böyle zihnimiz her şey çok daha hızlı çalışır. Aslında bazı yetilerimiz daha keskinleşiyor ama bu bizim zihnimize zarar veriyor. Sakin bir modda olmamız için doğru nefes almamız lazım. Mümkün olduğu kadar burnumuzdan nefes alacağız. Ağzımızdan verebiliriz. O problem değil. Ama ağızdan nefes nefese sürekli nefes almak Sempatik sinir sistemini, yani yıkıcı modumuzu, o savaşma modumuzu, hiçbir şeyin onarılmadığı, iyileşemediğimiz, kalbimizin aslında daha hızlı attığı bir modu destekliyor. Dolayısıyla doğru bir şekilde nefes alacağız. Ve böyle dinlendikten sonra bir sonraki aşamamız her şeyi basitleştirmek. Tabii ki olabildiğince basitleştirmek. Yani hani dedim ya demin, masamızı düzenlemek gibi, evimizde mümkün olduğu kadar az eşya olması gibi. Mesela kapsül gardırop meselesini biliyorsunuz. Bütün kıyafetler birbirine kombinlenebilecek şekilde alınıyor. Ve kendinize şunu sorun. Bu şey diyelim ki çok kolay çözülebiliyor olsaydı ne olması gerekirdi? Yani ne olursa çözülür. Her sorun için bunu kendimize sorabiliriz. Ve tekrar tekrar söylüyorum. Bütün bunları yaparken kendimize iyi davranmamız gerekiyor. Bu kanalın amacı kendimize iyilik yapmak. Kendime iyilik yapasım var. Ve her zaman öz şefkati, tamam biraz ilerledim, kendimi tebrik ediyorum demeyi göz ardı etmeyelim. Bunun gerçekten getirisi çok büyük çünkü dopamin salgılıyoruz. O ödül mekanizması çalışıyor beyinde ve bu çok önemli bir şey. Ve bir sonraki aşamamızda aslında yaptığımız işi olabildiğince eğlenceli hale getirmek. Yani nasıl yapacağız bunu? Bazen mesela diyelim ki e-postaları cevaplıyoruz. Sadece bir zamanlayıcı kurup, aa işte hani böyle test falan çözerken olur ya, on soruyu şu kadar dakikada çözmüştüm, bakayım şu kadar da çözebilecek miyim demek gibi. O zaman o zaman meselesi araya girdiği zaman, örneğin odamı temizleyeceğim, işte zaman, zamanlayıcı kuruyorum ve evet geriye sayıyoruz. on dakikada bakalım neler yapacağım ve on dakikada bütün tozu almaya çalışıyorum. Bu beni hızlandırır, bu beni teşvik eder ve aslında eğlenceli bir hale de getirir. Ve netice itibariyle mümkün olduğu kadar az sekme oluşturduğumda zihnimde ve daha fazla eğlenceye, öz şefkate, sosyalleşmeye ve bu farkındalık, bilinçli farkındalığa bir adım daha attığımda, gerçekten su içtiğimde ve su, yani çay kahve değil, su içtiğimde, doğru nefes aldığımda benim zihin yükümün yüzde altmışı azalacak. Özellikle sabah sayfalarından bahsetmiştim. Dertlerimi dışsallaştırdığımda, yazdığımda, başkalarına şikayet etmek, başkalarının dedikodusunu yapmak değil ama kendi kendime onu bir kağıda döktüğümde ya da kendi sesinizi kaydedebilirsiniz. Bunu dışsallaştırmış olacağım. Ve zihnim artık o sekmeleri kapayacak. Ve geçmişin gölgesinde, geleceğin kaygısında yaşamak yerine şu an halihazırda yaptığım şeye Masadaki dağınıklığa değil, fazlaca ne giyeceğim, ne yiyeceğim meselelerine, tercih yorgunluğuna değil ama sadece şu andaki işime çok daha verimli bir şekilde odaklanabileceğim. Bugünlük benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sorularınız varsa, konu önerileriniz varsa bana yazabilirsiniz ve, e, eğer buraya kadar dinlediyseniz lütfen podcast'imizi beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki podcast'e kadar kendinize iyilik yapmaya devam edin. Hoşça kalın.